Voleyboldan önceki senle şimdiki sen arasında ne gibi değişimler oldu? Bize neler söylersin?
Az odaklıydım. Şu an hem dersler hem de yani bir sonraki LGS olduğu için yandan da bir yılımı, ayımı ona göre planlamam gerekiyor. O yüzden yani kesinlikle voleybol beni çok daha planlı biri yaptı.
Spor zaten insanı çok enerjik yapıyor. Ben mesela antrenmanlara gittikten sonra kendimi çok daha mutlu ve canlı hissediyorum günün devamında. Bizim antrenmanlar da sabah olduğu için çok daha iyi oluyor benim için günü başlarken.
Hayatım daha düzene girdi. Kendime daha çok dikkat etmeye başladım.
Voleybolla daha fazla cesaret, daha fazla hırs duygusu geldi bana. Daha önceden daha böyle sakin bir insandım ama şimdi daha hırslı ve daha adapte, takım oyununda daha iyiyim, daha iyi devam ediyorum.
Kesinlikle sosyalleşmeme, böyle takım ruhunu kazanmama yardımcı olduğuna inanıyorum ben.
İlk hobi olarak başlamıştım ama aşırı sevdim ve aşırı sandım. Şu an geliştiğimi düşünüyorum.
Çok fazla kişinin olduğu bir ortam bulmayı sevmiyordum. Voleyboldan sonra o da hoşuma gitmeye başladı. Bir grup içinde olmak.